Herkese merhabalar. Sıfırdan Football Manager rehber serimizde nihayet taktik bölümüne geldik. Duran toplarla beraber 2 veya 3 bölüm sürmesini tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten uzun bir konu. Biliyorsunuz Football Manager'in en ana dinamiği taktik dinamiği, en ana mekaniği taktik mekaniği diyebiliriz. Bugüne kadar sizlerle 11-12 bölüm olsa gerek gerçekten bütün menüleri enine boyuna tartışmaya, anlatmaya çalıştık. Umarım buraya kadar her şey sorunsuz bir şekilde gelmiştir. Umarım bütün menüleri, bütün dinamik ve mekanikleri temelden alabilmişsinizdir. Başlamadan önce yine hatırlatma yapacağım. Football Manager'i öğrenmek isterken sadece tek bir kaynakla yetinmeyin değerli arkadaşlar. Sürekli olarak internet üzerinden görsel, yazılı, sesli bütün kaynakları tüketmeye çalışın. Oldukça basit bir işlem. FM rehberi yazdığınız zaman birçok kaynağa zaten yerli yabancı olsun ulaşabiliyorsunuz. Peki biz konumuza dönelim. Şimdi Football Manager'de taktik konusu. Öncelikle başlamadan önce şunu bir hatırlatmak istiyorum. Bu bir oyun. Yani ne demek istiyorum? Bu bir oyun olduğu için gerçek futboldan ister istemez ayrıldığı noktalar da var, birleştiği noktalar da var. Şöyle düşüneceğiz. Normalde böyle öğretmeye çalışmam da çok normal değil ama mecburiyetten şöyle düşüneceğiz. Mesela bir League of Legends oynarken, mesela bir Age of Empires oynarken, mesela bir hiç fark etmez Euro Truck Simulator falan oynarken ne yapıyoruz? Sürekli olarak meta'ya yoğunlaşıyoruz. Öyle değil mi? Meta dediğimiz en kaba tabirle revaçta olan, işe yarayan, sizi üstün gösteren, sonuç veren mekanikte diyebiliriz. Ne demek istediğimi anlatacağım birazdan. Football Manager'de de bir meta var. Yani kullandığınız roller arasında meta olan, revaçta olan roller var. Kullandığınız taktikler arasında revaçta olan taktikler var. İşe yarayan, kesin sonuç veren taktikler var. Hem bunlardan bahsedeceğim hem de taktiğin temel mantığından bahsedeceğim. Tabii öncelikle oyun sistemimizden bahsedelim. Football Manager'de 10 farklı oyun sistemi var değerli arkadaşlar. Sizlerle beraber ne olduklarına bakalım. Zaten yine böyle mouse'la bastığınız zaman açıklamaları, oyun anlayışınız, topa sahipken ne yapacağınız, geçiş oyununda ne yapacağınız, top rakipteyken ne yapacağınız yazar. Bunlardan birincisi topa sahip ol. İkincisi Gegenpress. Açıklamama gerek var mı? Yoktur zannediyorum. Yani birincisinde adı üstünde topa sahip olmayı amaçladığınız bir oyun sistemi seçiyorsunuz. İkincisinde üçüncü bölgede baskıyı seçiyorsunuz. Topu kaybeder kaybetmez baskı yapmayı tercih ediyorsunuz. Üçüncüsünde tiki taka var. Barcelona'nın o efsane tiki takasını hatırlıyor musunuz? Guardiola ile yaptığı özellikle. Aynı o sistem aslında. Siz tabii ki de açıklamaları okuyun. Dördüncüsünde dikey tiki taka var. Tiki taka'nın aynısı ama pas boyunun daha uzun olduğu bir sistemi düşüneceğiz. Dördüncüsünde kanat oyunu var. Kanatları ağırlıklı olarak kullandığınız bir oyun formatı. Beşincisinde uzun top var. Yine dikine diye tabir edebileceğimiz bir oyun sistemi. Altıncısında organize kontratak var.
Oyunda zannediyorum en az kullanılan sistemlerden bir tanesi ve yedincisinde de aynı kontratakta olduğu gibi organize değil de daha dikine, daha hızlı bir kontra atak sistemi var. Catenaccio var. İtalyanların daha çok kullandığı, gol fırsatı vermemeye odaklandığımız bir sistem ve kaleye otobüs çek var. Daha çok savunma amaçlı kullandığımız bir sistem. Şimdi bunları niye gösteriyorum, tanıtıyorum? Bu bölümdeki ödevleriniz olacak. Hepsine tek tek bakarak, basarak hatta açıklamalarına, topa sahipken ne yaptıklarına, geçiş oyunundayken ne yaptıklarına, top rakipteyken ne yaptıklarına bakacaksınız değerli arkadaşlar. Yani şöyle hızlı kontratağa bir basayım. Bakalım ne işe yarıyormuş. Rakip takımı hazırlıksız yakalamak için savunma yapılır. Ardından oyuncular olabildiğince hızlı bir şekilde topu ileriye taşımaya çalışıp boş alanları kullanarak kontraya kalkarlar. Bunu bir öğreneceğiz. Şimdi Football Manager oynamaya başlarken, oynamaya heves ederken normalde herkeste az buz da olsa bir futbola heves olması lazım. Yani futbolun taktik, teknik konularına, saha dışındaki konularına ufak da olsa bir ilginin olması lazım. Ama diyelim ki bir ilginiz yok, ilk defa deneyimleyeceksiniz. O zaman oyunun verdiği hazır sistemler üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Veyahut kendi yorumunuzu katabileceğiniz, tamamıyla özgür bir şekilde sistem oluşturabileceğiniz yolları da tercih edebilirsiniz. Yani Football Manager sizlere bunları sunuyor değerli arkadaşlar. Biz tabii ki de önerilen sistemler üzerinden ilerleyeceğiz. Buradaki 10 sistemi de inceledik. 10 sistemi de sizlere kabaca tanıtmaya çalıştık. Şu şekilde bir ikon var. Görüyor musunuz? Mesela topa sahip olda var. Dikey tiki takada var ve organize kontra atakta var. Şimdi burada bu tikin karşılığı bakın şurada yazıyor. Demiş ki asistan menajerimiz İrfan Saraloğlu bu oyun sisteminin kadrodaki oyunculara çok iyi uyduğunu düşünüyor. Mesela dikey tiki takaya bakalım. Bakın burada da bir asistan menajer inisiyatifi var. Topa sahip ola basıyorum. Bakın burada da var. Buradaki şu işaret sizlere asistan menajerinizin, teknik ekibinizin bu takımın hangi sistemle oyun oynaması gerektiğini anlatmaya çalışıyor. Tüyo veriyor. Fakat tabii ki siz buna uymak zorunda değilsiniz. Ben Gegenpress üzerinden gideceğim. Çünkü Fatih Terimli Galatasaray'ı gerçekten çok fazla izledim. Sürekli pres yapan, ısıran, 3. bölgede yatıp kalkan Galatasaray'ı çok izledim. Bunun etkisinden de kurtulamadığım için uzun yıllardır ve Guardiola hayranı da olduğum için bir yandan. O yüzden Gegenpress üzerine yoğunlaşacağız bu rehber bölümünde. Gegenpress peki ne işe yarar, ne yapar, ona bir bakalım. Demiş ki Gegenpress sisteminde takımdaki her oyuncunun top kaybedilir kaybedilmez rakip oyuncuya anında pres yapabilecek kadar fit ve hareketli olması gerekir. Bakın Futbol Menajer'de şöyle bir açıklamayı okuduğunuz zaman aklınıza direkt olarak sahip olduğunuz oyuncuların fiziksel kapasitesinin çok yüksek olması gerektiği gelmesi lazım. Şimdi hep söylüyorum ya, yani Okuyun, mouse üzerine getirin, ne olduğuna bakın diyorum ya. İşte o okuduğunuz, baktığınız açıklamalardan artık şu dakika itibariyle bir şeyler çıkarabilme noktasına gelmeniz lazım. Yani oyunda tarife edilen bir tanımın, bir değerin karşılığını, o karşılıktan çıkabilecek sonuçları, yorumları artık kendi başınıza yapabiliyor olmanız lazım. Gegenpress'in tanımını okurken de ben böyle bir çıkarım yapıyorum. Yani Gegenpress oynamak istiyorsanız Futbol Menajer'de fiziksel kapasitesi yüksek olan futbolcularla kurulu bir kadroda oynamanız gerekiyor. Peki taktik seç kısmına geliyorum. Şimdi Gegenpress'te önerilen sistemler var değerli arkadaşlar. Bu önerilen sistemlerde farklı farklı rolleri görebilirsiniz. Şimdi ilk başta kariyeri açarken, yani eğitime başlarken kulübün bir tanıtımı vardı, öyle değil mi? Kulübün gerçekte hangi sistemle oynadığını, hangi formasyonla daha doğrusu oynadığını gösteren bilgi panellerimiz vardı. Ben oradan hatırlıyorum. Diyorum ki Galatasaray 4-2-3-1 oynuyordu. Yani 4 defans oyuncusu, 2 orta saha oyuncusu, 1 ofansif orta saha oyuncusu, 2 kanat oyuncusu ve 1 forvetle oynuyordu. Dolayısıyla ben burada Gegenpress oyun sistemini kullanacağım. Fakat o formasyonu uygulamaya çalışacağım. Yani benim için 4-3-3 yeterli değil. Ne yapacağım? 4-2-3-1 DOS OOS genişi kullanacağım. Buradaki ifadeler çok basit, zamanla alışırsınız. DOS dediği defansif orta saha, OOS dediği ofansif orta saha. Kısaltmalara çok kısa sürede alışacaksınız zaten. Geniş dediği de oyuncuların birbirleriyle olan mesafesini ifade ediyor. Peki 4-2-3-1 DOS OOS genişi seçip kabule basıyorum. Oyun bana bir hazır sistem veriyor. Şimdi Futbol Menajer'e ilk başladığınız zaman bu tarz hazır sistemleri kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Aklınızda bulunsun. Önemli olan burada sizin takıma ne oynatmak istediğiniz. Bu takıma oynatmak istediğiniz futbolu hangi rollerle gerçekleştireceksiniz? Şimdi sistemi belirlediniz. İşte Gegenpress mi yapacaksınız? Kanat oyunu mu sergileyeceksiniz? Atıyorum kontratak mı yapacaksınız? Bunu bir kafada belirlediniz. Bunu belirlemekle iş bitmiyor. Bunu belirledikten sonra sisteminize uygun rolleri kullanmanız lazım. Şimdi diyelim ki biz Gegenpress oynayacağız. Öyle değil mi? Dolayısıyla her mevkinin, her rolün, her bölgede pres yapmasını arzulayacağız. Fakat gidip de mesela burada savaşçı orta saha yerine diyelim ki gezgin oyun kurucu kullanırsak, ne bileyim regista kullanırsak biraz bu sistemin dışına çıkmış gibi olacağız. Neden? Gezen ve her bölgede gezmeye çalışan bir oyun kurucu kullanmaya çalışacağız. Biraz bizim Gegenpress mantığımıza ters. Daha çok savaşçı orta saha, işte ne bileyim serbest defansif orta saha veya merkezde kullanacaksak merkez orta saha gibi fiziksel kapasite isteyen rolleri kullanmamız. Yani bunu orta saha rolüyle açıklamaya çalıştım ama temeli umarım kafanıza oturmuştur. Yani sistemi belirledik. Rolleri oyun otomatik olarak dağıttı. Lakin hedefimiz nedir? Gegenpress'i destekleyecek rolleri kullanmaktır. Bu bölümde ikinci ödevinizde ne olacak? Mevki ve roller olacak değerli arkadaşlar. Yani buradaki bütün mevkileri tek tek okuyacaksınız. Gerekirse Elinize bir kalem kağıt alacaksınız ve not etmeye başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim derin oyun kurucu ne demek? Derin oyun kurucu eşittir yazacaksın. Savunma ile orta saha arasında yer alıp isabetli paslarla topu daha ileride oynayan oyuncularla buluşturmayı amaçlarmış derin oyun kurucular. Bunu bir yazacaksınız abi. Yaratıcı bir oyuncu olsa da aynı zamanda savunma görevlerinde de yeterli olmalıdır. Demek ki teknik zihinsel kapasitesinde de aradığımız nitelikler var derin oyun kurucuda. Destek görevi verilen derin oyun kurucu topu defanstan alarak oyunu geniş alana yaymaya çalışır. Bakın buradaki tanımı neye göre yapıyor oyun biliyor musunuz? Seçtiğiniz role ve görevine göre yapıyor. Diyelim ki derin oyun kurucuyu biz savunma olarak kullanmak istiyoruz. Hemen açıklamasına sizlerle beraber bakalım. Genellikle zaten üçüncü cümleler değişir. Bütün rollerde böyledir. Aklınızda bulunsun. Yani destekle savunma arasında genellikle son cümleler değişir. Böyle de bir tüyo vermiş olayım. Savunma görevi verilen derin oyun kurucu defansın önünde durarak savunma anlamında daha fazla sorumluluk alacak ve hücuma nadiren destek olacaktır. Şimdi burada çok önemli bir aydınlanma yaşamamız lazım. Demek ki biz rolleri tercih ederken destek mi, savunma mı yoksa hücum mu nasıl tercih edeceğiz? Bakın buradaki takım yapısına göre tercih edeceğiz. Peki oyunda takım yapısı nasıl ifade ediliyor? Bunun oyunda bir karşılığı var mı? Yani nereden okuyup görebilirsiniz? Ben bunlarla alakalı açıklama kısmında size doneler bırakacağım. Discord'a gelerek futbol menajer rehberlerimiz var. Onları da okuyabilirsiniz. Yazılı rehberlerimiz. Ama üstünkörü kabaca bahsetmemiz gerekecek olursa şöyle tanımlamaya çalışayım. Bir takımın takım yapısı maç içindeki akıcılığı temsil eder değerli arkadaşlar. Yani maç içindeki oyuncuların mevkilerini terk edip etmeyeceğini, arkadaşlarına ne derecede yardımcı olabileceklerini ve presin yoğunluğunu takım yapısı etkilemektedir. Yani takım yapısı katıysa farklı bir karakteri olacak kadrodaki rollerin, mevkilerin, destek, hücum veya savunma rollerinin. İşte ne bileyim dengeli olursa farklı bir karakteri, reaksiyonu olacak. Akıcı olursa farklı bir karakteri ve reaksiyonu olacak. Takım yapısını neler etkiliyor? Dediğim gibi verdiğimiz roller etkiliyor. Yani savunma mı, hücum mu, destek mi? Yani diyelim ki rolleri belirlediniz, dediniz ki işte solda kanat oynasın, ileride çalışkan forvet kullanayım, arkasında ofansif orta saha kullanayım. Bütün 11 oyuncuyu ayarladınız. Fakat takım yapınızın nasıl değişeceğini bilmiyorsunuz ya. İşte onları hücum mu, savunma mı, destek mi, hangi rolde, hangi görevde kullandığınız etkiliyor. Peki bunları kabaca bir tabir edelim. Çok katı olan takım yapısı ne ifade eder? Çok katı olan oyun sistemlerinde oyunculara verdiğiniz talimatlara oyuncular harfiyen uymaya çalışır değerli arkadaşlar. Savunma görevi verilen oyuncular sadece savunma yaparlar. Hücum görevi verdiğiniz oyuncular sadece hücum yaparlar. Oyunculara herhangi bir özgürlük tanımazsınız. Verilen görevleri ve bireysel talimatları birebir uygularlar. Anladık mı?
Oldukça basit bakın. Peki katı ile çok katı arasında fark ne? Çok basit, biraz daha özgürlük tanınmış hali. Oyuncular yine kendilerine verilen bireysel görevleri yerine getirirler. Sadece hücum ederler, hücum verilenler. Sadece savunma verilenler savunma rolünü ifa ederler. Fakat çok katıya nazaran biraz daha özgürce hareket ederler saha içerisinde ve genelde bek oyuncularının bunları yaptığını görürsünüz. Üçüncü takım yapımızda dengeli takım yapısı. Dengeli takım yapısında oyuncular denge kurmaya çalışırlar. Yani hücum, savunma, destek rollerini eşit seviyede uygulamaya çalışırlar. Sahayı parsellediğimizi düşünün. Hayali çizgiler çizelim. Futbolda vardır çünkü bu. Birinci bölge deriz, ikinci bölge deriz ve üçüncü bölge deriz. Şöyle ifade edeyim. Kendi yarı sahanızın kalenize yakın olan tarafı birinci bölgenizdir. Kendi yarı sahanızın orta saha çizgisine yakın olan, rakip yarı sahasının yine orta saha çizgisine yakın olan bölgesine ikinci bölge denilir ve rakip takımın kendi savunma bölgesine de üçüncü bölge denilir. İşte dengeli takım yapısında bütün roller, mevkiler sahayı parsellediğimiz zaman 3 bölgede eşit bir şekilde hücum, savunma ve destek rollerini yerine getirmeye çalışırlar. Yani oyuncular kendilerine verilen talimatları, direktifleri unutmadan takım arkadaşlarına daha fazla destek olmaya çalışırlar. Forvetler orta sahaya gelip top kapmaya çalışır. Defans oyuncuları 3. bölgeye giderler, destek olmaya çalışırlar. İşte orta saha oyuncuları açık verdiğiniz noktaları kapatmaya çalışır vesaire gibi düşünebilirsiniz. Yani dengeli takım yapısında tam bir denge söz konusudur. Herkes her yere destek olmaya çalışır. Anladık mı? Ve şöyle bir parantez açayım. Meta'dan da bahsetmiştik taktikleri anlatırken. Football Manager 24'ün metası da dengeli oynamaktır. Yani takım yapısını dengeli kullanmaktır. Atıyorum çok fazla gole ihtiyacınız vardır. Akıcı veya çok akıcı bir şekilde takımı kullanabilirsiniz ki onu da birazdan anlatacağım. Ama metayı soracak olursanız, yani bu oyunda net bir şekilde iş yapan takım yapısı nedir hocam diyecek olursanız net bir şekilde dengeli olduğunu sizlere söyleyebilirim. Zaten kağıt üzerinde de dengeli olan takım yapısı çok mantıklı ve makuldür, öyle değil mi? Herkesin birbirine yardım ettiği, hiç kimsenin birbirini yalnız bırakmadığı, bireysel ve genel talimatları uyguladığı ama birbirlerine de sürekli olarak iletişimde kalarak yardımcı olduğu bir takım yapısı herkesin zaten hoşuna gidebilecek bir takım yapısıdır. Peki akıcıdan bahsedelim. Demiştik ki 5 farklı takım yapısı var Futbol Menajer'de. Verdiğiniz rollere göre bunlar değişiyorlar. Dördüncüsü olan akıcı ne ifade ediyor? Takıma ne kazandırıyor? Akıcı oyun sisteminde tahmin edeceğiniz üzere oyunculara daha fazla özgürlük tanınır. Oyuncular kendilerine verilen görev ve talimatları daha az yerine getirirken takım arkadaşlarına daha fazla destek olurlar. Bu sistemde defans oyuncuları 3. bölgeye daha fazla çıkarlar. Onları daha fazla ileride görürsünüz. Hücum oyuncuları da gerektiğinde daha fazla 1. bölgeye gelirler. Daha fazla defansa yardımcı olurlar. Özgürlükten kastımız da şudur. Yani dördüncüyü anlatırken aklıma geldi ama şimdi bir oyuncunun özgür Olması demek saha içerisinde. Profillerde incelemiştik ya, her oyuncunun teknik, zihinsel ve fiziksel bir kapasitesi vardı. O kapasitelerin içerisinde bir sürü öz nitelik vardı değil mi? Bakın tekrar gidip hatırlayalım herhangi bir oyuncuda, mesela Nelson üzerinden bakacak olursak. Şimdi burada gördüğümüz teknik, zihinsel, fiziksel kapasite içerisindeki öz nitelikler oyuncunun yeteneğini ifade ediyordu. Oyuncunun saha içerisinde neler yapabileceğini ifade ediyordu, öyle değil mi? İşte bunları takım yapısında nasıl kullanıyoruz biliyor musunuz? Özgürlük anlamında kullanıyoruz. Yani akıcı bir takım yapısına sahip olduğunuz zaman diyorsunuz ki Nelson'a, kardeşim vizyonunu kullan. Yani vizyonunda yazan değeri pas ve teknik değerinle birleştir. Kendi doğaçlamanı, kendi oyun stilini sahaya yansıt demiş oluyoruz biraz da. Mesela biz direktiflerle Nelson'a kısa paslı oyna, geniş alanda oyna, risksiz oyna diyebiliriz. Fakat takım yapımızı akıcı kullandığımız zaman neydi? Akıcı kullanmak ne ifade ediyordu? Oyuncular genel ve bireysel talimatları unutmadan, elbette onları da yerine getirerek ama daha çok özgürlük içerisinde hareket edeceklerdi. İşte takım yapısı akıcı olduğu zaman biraz bunlardan bahsediyorum. Biraz bunları anlatmaya çalışıyorum. Bir de son olarak çok akıcı olan takım yapımız var. Çok akıcı olduğu zaman oyun sisteminiz tüm oyunculara olabildiğince serbestlik tanımış oluyorsunuz. Tüm oyunculara özgürlük tanımış oluyorsunuz. Çok hareketli bir sistemi sahaya yansıtmayı amaçlamış oluyorsunuz. Oyuncular kendi mevkilerini çok fazla terk edecekler. Bu sizi birinci bölgede savunma zafiyetleri olarak geri dönebilecek bir durum olarak ortaya çıkarken rakip takımlara da aynı ölçüde çok fazla adamla bindirme yapan, çok fazla adamla hücum eden pozitif bir şey, bir durum olarak da dönebilecek. Çok akıcı kullandığınız zaman bireysel talimatlardan ziyade genel talimatlarınızı uygulamaya çalışacaklar. Takım olarak hücum edip takım olarak savunma yapacaklar. Aynı akıcıda olduğu gibi ama bunun iki katı falan olduğunu düşünün yani. Anlatabiliyor muyum? Yani akıcıda da aynı mentalite var hemen hemen. Takım olarak hücum edip takım olarak savunma yapıyorlar ama daha riskli oynadıklarını düşünün. Çok akıcı yaptığınız zaman. Eğer zaten bir takımda takım yapınızı akıcı olarak kullanacaksanız o takımın oyuncularındaki bütün futbolcuların hemen hemen zihinsel olarak çok üst seviyede olmaları gerekiyor fiziksel kapasitelerinin yanında. Anlaşıldı mı abi? Oldukça temel bir mantık, temel bir tanım sizlere aktarmaya çalıştım. Futbol Menajer'deki takım yapısı konusu bu şekilde. Şimdi burada öğrendiğiniz bilgiler çok güzel bilgiler hakikaten. Bunu ne yapacaksınız değerli arkadaşlar? Google aracılığıyla diğer yazılı, görsel veya videolu kaynaklara giderek destekleyeceksiniz. Not alarak ilerleyeceksiniz ki kafanızda yer edinsin. Peki şimdi biz buradaki takım yapımızı katı olarak görüyoruz. Bunu demiştik ki oyunculara verdiğimiz rollerle değiştirebiliyoruz. Şimdi bunları tasdiklemek için birkaç hamle yapacağım. Değişiklik yapacağım. Bakın diyelim ki ben sağda kanat bek destek kullanmak istiyorum. Solda da kanat bek destek kullanmak istiyorum. Bakın ne oldu? Takım yapım dengeli oldu. Gördünüz mü? Biraz önce neydi? Katıydı. Diyelim ki buradaki Derin oyun kurucumu destek kullanmak istiyorum ve buradaki kanat oyuncumu da destek kullanmak istiyorum. Ne oldu? Takım yapım akıcı oldu. İşte bu şekilde rolleri oynayarak, yani hücum, savunma veya destek rollerini değiştirerek takım yapınızı kolayca değiştirebilirsiniz. Artık tanımlarını, ne işe yaradıklarını bildiğiniz için bence çok fazla bir sorun yaşamazsınız. Sadece buraya kadar ne anlattık, ne yapmanız gerekiyor sorusuna gelecek olursak, öncelikle siz ne oynamak istiyorsunuz? Yani gegenpress oynayıp sürekli top kaybedildiğinde pres yapan, ısıran bir takım mı oynamak istiyorsunuz? O zaman gegenpress seçeceksiniz. Peki bu gegenpress'i hangi takım yapısında oynamak istiyorsunuz? Buna karar vereceksiniz. Yani akıcı mı olacak, dengeli mi olacak, katı mı olacak, çok katı mı olacak, çok akıcı mı olacak? Buna bir karar vereceksiniz. Akabinde de artık rollerinizi belirlemeye geçeceksiniz. Talimatlar, yani oyun anlayışını en son sağlayabilirsiniz. Evet, bu bölümde son olarak oyun anlayışlarımızdan bahsedeceğiz. 7 farklı oyun anlayışımız var. Hepsi adı üstünde ama açıklamalarını tabii yine üstünkörü yapmaya çalışayım. İlk olarak aşırı savunma ağırlıklı oyun anlayışımız var. Savunma ağırlıklı oyun anlayışımız var. Temkinli, dengeli, pozitif hücum ve aşırı hücum olarak toplamda 7 farklı oyun anlayışımız var değerli arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Zaten üstüne bastığınız zaman ne olduğunu ifade ediyor. Biz hemen şöyle okuyalım. Hızlı bir şekilde kafamıza yazmaya çalışalım. Aşırı savunma ağırlıklı oyun anlayışında tempoyu düşürüp topa sahip olmayı amaçladığınız ve hiç riske girmeden topu uzaklaştıran bir sistemi uygulamış oluyorsunuz. Savunma ağırlıklı da biraz daha dikine bol düşünülür. Daha çok üstünlük kuramayacağınız rakiplere karşı uygulamanız önerilir. Kendi yarı alanınızda alan daraltarak topu kazanmayı hedeflersiniz ve kazandıktan sonra 3. bölgeye dikine paslarla forvet oyuncularınızın gol aramasını beklersiniz. Şimdi aşırı savunma ve savunma ağırlıklı genellikle futbol menajerde çok kullanılmayan son senelerde oyun anlayışlarından iki tanesi. Bir söz vardır hani en iyi savunma hücumdur diye. Futbol Menajer'de son serilerde biraz bunun tezahürünü görüyoruz açıkçası. O yüzden çok fazla uygulanmıyor, kullanılmıyor ama tabii ki ne olduklarını, ne işe yaradıklarını bilmenizde fayda var. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bunları okuduğunuz zaman bir şeylerin yanması lazım sizle. Mesela demiş ki seri bir şekilde rakip yarı sahaya geçecek forvet oyuncularına atılan dikine uzun toplarla gol aranır. Şimdi dikine 3. bölgeye pas göndereceksiniz. Şimdi genel direktiflerinizde mesela pas boyunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki kısa pas yapsınlar, aşırı kısa pasla oynasınlar veya dikine oynasınlar, uzun pasla oynasınlar veya şişirerek oynasınlar. Şimdi burada seçeceğiniz oyun anlayışının şöyle bir esprisi var. Buradaki oyun anlayışınız genel ve bireysel talimatlarınızda vereceğiniz oyun anlayışına uyumlu olmalı. Anlatabiliyor muyum? Mesela şöyle düşünün. Şimdi savunma ağırlıklı bir futbolu benimseyeceksiniz. Kontratak yapmak istiyorsunuz. Yani oyun sisteminizin kontratak olduğunu düşünün. Savunma ağırlıklı oynayacaksınız. Birinci bölgede oyunu daraltacaksınız ve dikine paslarla ileriye koşular atacaksınız. Gidip böyle bir sistem kurguladığınızda bireysel oyuncu talimatlarından İşte kısa pas vermenin çok bir esprisi yok. Ne olacak? Bunlarla doğru orantılı olacak. Yani dikine paslaşma vermek zorunda kalacaksınız. Dikine uzun veya daha dikine uzun şekilde oynamaya çalışacaksınız. Pas boyunuzu uzatacaksınız. Olabildiğince çelişkili talimatlardan kaçınmaya çalışın. Anlatmaya çalıştığım şey bu aslında. Yani savunma ağırlıklı oynayıp kısa pas yapmanın çok büyük bir esprisi yok. Genelde futbol menajerde çelişkili talimatların kağıt üzerinde çalışmaması beklenir. Bazı istisnalar vardır. Çok uyumlu bir şekilde çalıştıklarını da görürsünüz. Lakin benim size tavsiyem olabildiğince uyumlu talimatlar kullanmaya çalışın. Hem oyun anlayışında hem genel ve bireysel talimatlarınızda aklınızda bulunsun. Temkinliye geçelim. Şimdi temkinli de savunma ağırlıklıya nazaran hemen hemen benzer işler yapılıyor. Fakat biraz daha kontraya yatkın bir anlayış olduğunu söyleyebilirim. Savunma ağırlıklı da mesela savunma oyuncuları çok fazla hücum oyuncularına destek vermezler. İkisinin arasındaki ince çizgi biraz burada fark ediyor. Ama temkinli de mesela atıyorum dikine bir pas gönderdik 3. bölgeye. Yaratıcı forvetimiz veya forvetimiz var. Rol bazında da incelemeyelim. Bir forvet oyuncumuza o pasın geldiğini düşünelim. O oyuncu ister istemez 4-5 kişinin içerisinde tek başına kalacak ve temkinli oynadığımız zaman arkadan oyuncu desteği alabileceğiz. Yani bir kanat oyuncumuz, bir bek oyuncumuz belki de orta sahanın orta çizgisine gelip destek olabilecek, alan genişletmemize yardımcı olabilecek. Temkinlinin böyle bir avantajı, böyle bir ince çizgisi var. Aklınızda bulunsun. Dengeliye geldiğimiz zaman da bakın zaten ne demiş? Diğer oyun anlayışlarına göre belki de en önemli olanıdır demiş. Yani şöyle düşünün. Takım yapısı dengeli, oyun anlayışı dengeli. İşte FM24'ün metası bu. Hani hem takım yapınız hem oyun anlayışınız dengeli olduğu zaman gerçekten %90 ihtimalle başarılı oluyorsunuz desem büyük ihtimalle yalan söylememiş olurum. Özellikle Gegenpress dengeli dengeli kullandığınız zaman, yani takım yapısı dengeli, oyun anlayışı dengeli kullandığınız zaman gerçekten olumlu sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Velhasıl dengeliye dönecek olursak bu anlayışta, bu oyun anlayışında takımın duruma göre reaksiyon vermesini sağlamış oluyorsunuz. Genellikle futbol menajerde denk güçteki takımlara karşı kullanılması önerilir. Fakat üstün takımlara karşı da kullanabilirsiniz. Daha düşük takımlara karşı da kullanabilirsiniz. Mesela biz oyun anlayışlarını tercih ederken evet genel direktiflere, genel talimatlara, takım yapımıza, birçok faktöre dikkat ediyoruz ama mesela ilk gol aradığımızda atıyorum maç 1-1 veya 2-2 veya 0-0 hiç fark etmez. Daha çok gole ihtiyacımız olduğunda ne yaparız? Pozitif veya hücum ağırlıklı olarak geçiş yaparız. Yani oyun anlayışımızı pozitif ve hücum ağırlıklı olarak değiştiririz. İlk gol aramaya çalıştığımız zamanlarda yaptığımız ilk hamlelerden biri budur. Diyelim ki gol yemememiz gerekiyor. İlk ne yaparız? Temkinliye veya savunma ağırlıklıya geçmeye çalışırız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Oyun anlayışını, takım yapısını belki de savunmak için veya hücum etmek için değiştirebilirsiniz. Fakat biraz önce Savunma ağırlıklı da söylediğim gibi oyuncuların rolleri bireysel ve genel talimatlarınızın da değişmesi doğru orantılı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi diyelim ki takım yapımız dengeli olacak, oyun anlayışımız dengeli olacak. Ne yapmamız lazım? Ona göre bir destek, hücum veya savunma rolü vermemiz lazım. Yani hücum ağırlıklı oynayıp takım yapısını katıda bırakmanın bir anlamı var mı sizce? Yani katı yaptığınız zaman ne oluyordu? Birinci bölge oyuncuları ikinci bölge oyuncularına müdahale etmiyorlardı. Çok fazla özgürce hareket edemiyorlardı. Aynı şey ikinci bölge oyuncularının üçüncü bölge oyuncularına yapamaması gibi, yapmaması gibi. Yani takım yapınız katı olduğu zaman, çok katı olduğu zaman birbirlerine yardım etmeyi düşünmüyorlardı. Sadece verilen görevlere odaklanıyorlardı. Mesela takım yapısı katıyken savunma ağırlıklı oynamak, aşırı savunma ağırlıklı oynamak bir nebze mantıklı. Ama atıyorum takım yapımız katı, gidip kontratak oynamaya kalkarsak yani orada bir teknik olarak eksiklik gözünüze çarpacak, olmayacak, öyle değil mi? O yüzden ne yapacağız? Oyun anlayışını incelerken özellikle parantez açmak istedim. Yani oyun anlayışımız, takım yapımız, mevkilerimiz, rollerimiz, destek, hücum, savunma görevlerimiz hep birbiriyle uyumlu olmaya çalışacaklar. Aklınızda bulunsun. Pozitif futbola gelecek olursak, rakiplerinize nazaran daha güçlü olduğunuz veyahut gol aradığınız dakikalarda kullanmanız gereken oyun anlayışıdır. Oyuncular 3. bölgede boşluk bulana kadar, uygun fırsatları yakalayana kadar top dolaştırmayı severler, uygulamaya çalışırlar. Aynı zamanda beklerinizin de koridorları çok hızlı bir şekilde doldurduğuna şahit olacaksınız. Birbirlerine de destek olmayı amaçlarlar kanat oyuncularıyla beraber. Yani pozitif futbol iyidir bu arada. Hani dengeli istemiyorsanız pozitif futbolla veya hücum ağırlıklı anlayışla oyuna devam edebilirsiniz. Hücum ağırlıklıya geldiğimiz zaman hızlı tempo ve daha fazla dikine pas yaptığınız, 3. bölgedeki boşlukları daha iyi kullanmaya çalıştığınız bir oyun anlayışı aklınıza gelebilir. Özellikle gegenpressli sistemlerde zaten pozitif hücum ağırlıklı önerilir. Çünkü top kaybedilir kaybedilmez hemen zaman kaybetmeden top geri kazanılmaya çalışılır ve tekrardan hücum organizasyonları geliştirilmeye çalışılır. Ek olarak da bütün oyuncular hücuma katkı vermeye çalışırlar. Yani dengeli ve pozitiften ayıran ince çizgi de burada hücum ağırlıklının bu. Oyuncular çok daha fazla hücumu düşünürler. Çok daha fazla 3. bölgeye, 2. bölgeye yoğunlaşmaya çalışırlar. Aşırı hücum ağırlıklı dediğimizde yani topyekün 3. bölgeye yüklendiğiniz bir durumu düşünün. Sağlı sollu şişirdiğiniz, kanatları merkezi kullandığınız, bütün unsurlarınızla gol atmayı hedeflediğiniz bir oyun anlayışıdır. Çok yüksek tempo ile oynamanız gerekir. Açıklamasında da yazdığı üzere çeşitli bölgeler üzerinden hücum organizasyonları geliştirilmeye çalışılır ve top rakip sahaya yıkmaya ve topu rakip sahaya yıkmaya çalışırsınız. Yani oyun anlayışlarımız 3, 6 toplamda 7 tane, aralarında çok ince çizgiler var ve temelde bu şekilde diyebiliriz. Yani bu bölümde öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken şey nedir? Ödevleriniz zaten olacaklar. Oyun anlayışımız, takım yapımız, mevki ve rollerimiz gerçekten bilmeniz gereken, hakim olmanız gereken noktalar. O yüzden bu bölümü çok fazla da uzun tutmayacağım. Sindire sindire gidelim istiyorum.
Eğer bunları anladıysak, anlamaya çalıştıysak sorun yok. Bir sonraki bölümde direktiflerimize geçeceğiz. Genel direktiflerimize, bireysel direktiflerimize geçeceğiz. Rollerimizi vermeye çalışacağız. Kafamızdaki oyun planına, anlayışına, takım yapısına göre. Ondan sonra da duran toplarla devam edeceğiz. Yani 3-4 bölüm daha bu taktik sekmesinde takılmaya devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi videoyu izlemekle yetinmeyin. Mutlaka Google'a bir gidin. Futbol Menajer'deki taktik rehberlerini incelemeye, öğrenmeye, okumaya başlayın. Bir yerlere not almaya başlayın. Çünkü bu bilgiler sizlere sürekli olarak yardımcı olacak değerli arkadaşlar. Diyelim ki Galatasaray yönetiyorsunuz. Karşınızda Real Madrid var. Sizden çok daha kalibreli, güçlü bir takım. Ona karşı sisteminizi değiştirebilmeniz lazım. Football Manager özellikle son 2 yılda artık tek bir taktik koyayım, onunla ömürlük oynayayım, oyun yapısından çıkış yapmaya başladı. Bu bizim Football Manager oyuncuları olarak sevindiğimiz bir gelişme açıkçası. Çünkü öyle bir taktiği koyup yıllarca oyunu oynayan insanlar vardı. O insanlar arasında biz de vardık bu arada. Yani oyun sizi buna sevk ediyordu. Ama artık rakibe göre sistem değiştirme, rakibe göre taktik değiştirme, rakibe göre strateji belirleme işlerini oyunda ufak tefek de olsa hissetmeye başlıyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Oyunu en derinine kadar, en güzel şekilde, verimli şekilde oynayabilmek için gerçekten bu konulara hakim olmamız lazım. Peki o zaman sizlere bugün taktik konusunda giriş yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince kısa, öz ve temelden olacak şekilde ve basit şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım memnun kaldığınız, faydalı ve yararlı bir taktiğe giriş videosu olmuştur değerli arkadaşlar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi anlatmadığımız, bakmadığımız yerlere bakacağız. Lütfen beğendiyseniz abone olarak desteklerinizi göstermekten çekinmeyin. Sonraki bölümde görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.